Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Eylül günlüklerine hoş geldiniz. Bu serinin hangi videosuna dahil olduğunuzu bilmiyorum ama e, bu ilk videosu. <laughs> Eylül ayında her güne bir tane video koymayı planlıyorum. E, Eylül ayı biliyorsunuz ki hepimiz için şehre dönüş, okula dönüş, yeni başlangıçlar için akademik takvimlerin açıldığı bir yıl. Ve ben de bir Eylül'den itibaren otuz gün boyunca iyisiyle kötüsüyle her güne kısasıyla uzunuyla bir video koymayı planlıyorum. Bana destek olmak isterseniz Eylül kampanyamız başlamıştır. Kendiniz de dahil olmak üzere yanınızda bir arkadaşınızı da getirip abone ederseniz mükemmel olur. Böyle muah, tadından yenmez. Neler yapacağız bu bir ayda derseniz ara ara ev toplarız. Ara ara kafeye gideriz, gezeriz, dolaşırız, vloglar olur. Ee, işte farklı konseptli videolar olur. Aklımda birkaç plan var, tam kesinleştirmedim ama çeşitli videolar olacak. Ee, bugün zaten bir Eylül'de yükleyeceğim bu videoyu. Aslında otuz bir Ağustos'tayız. Günü gününe yetişmesi lazım olduğu için hani gündüz çekip akşama editleyip yetiştiremem. otuz bir Ağustos'tan başlıyorum ben. Evi toplayacağım. Şimdi dışarıdan yemek sipariş etmiştim. O gelir herhalde birazdan. Çok açım. Onu yerim. Sonra evi beraber toplarız. Ve böylece bu seriyi de başlatmış oluruz. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kampanyamıza uyalım. Herkes kendi de dahil olmak üzere yanında bir arkadaşıyla kanala davet ediyorum. Benim de bu Eylül ayı için planım bu. Herkes kendine de bir hedef koysun. Ve yorumlara yazın bu ay için kendinize koyduğunuz hedefe. Böyle otuz günün sonunda bakalım hangimiz nerelerde olacak, neler yapacak. Göreceğiz. Tekrardan hoş geldiniz. Mutsuzum çünkü internetimde bir problem var. Birazdan işte müşteri hizmetlerini arayıp bir soracağım. Düzelmesi lazım çünkü evi hızlıca topladıktan sonra bir edit yapıp bugüne de bir video sokmayı planlıyordum yani bir gün öncesine. Düğünden falan çektiklerim var, hani arada Eylül günlüklerine kaynamasın diye düşünüyordum ama bakacağız bakalım, olmadı onu da Eylül günlüklerinin arasına bir yere iliştireceğiz.
Genel arıza varmış. Böyle kaldık. Neyse, toparlayalım bakalım bir etrafı. Artık devamına bakacağız. Nihan ablanın Nedime bileklikleri. Bunu ayırıyorum. Annem geçen böyle geziye gitti. Bana bir sürü böyle işte gül suyu, işte gül, doğal güllü krem. Ondan sonra bir de böyle kalıp sabunlar, lifli sabunlar falan almış. Ondan sonra bir de çanta hediye almış. Ee, işte geziden döndüğü zaman buraya İzmir'e bana kargoladı bunları. Aa, çok aşırı mutlu oldum. Acayip güzel gül kokuyor. Çok da kamerayı da salladım ama acayip güzel gül kokuyor. Ondan sonra hani doğal zaten. Çok mutluyum, onları kullanacağım. Böyle. Zaten özellikle bu kalıp sabunlar özellikle koyduğunuz banyo dolabını bile buram buram kokutuyor. Paketi açılmasa dahi aşırı güzel oluyor. Ben çok seviyorum. Ee, bu işte şey, hani normalde İzmir'e geleceğim belli olunca kargolarımın hepsini buraya söylüyorum ama bu sefer bir karışıklık olmuş. Bir kısmı annemlerin evine gitmiş. Onları falan da kargoladılar. Onları açıyorum, yerleştiriyorum falan. Böyle geri kalan ev aslında toplandı. Saat on bire çeyrek var. İşlere ilk başladığımda çok güzel böyle full dolu enerjiyle pıtı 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 hepsini hallettim. İşte evde internet problemli olunca bazı şeyler aksadı falan derken bütün tadım, tuzum, enerjim, her şey paket olarak uzaklaştı. Ama yine de şimdi kalkıp kalan imkanlarımla kalan işlerimi tamamlayacağım. Çünkü böyle yarım yamalak kalsın istemiyorum.
Bu sanırım Eylül günlüklerinin ilk videosu olacak. otuz bir Ağustos'la beraber. Normalde işte bu düğün videosu falan bahsediyordum. Onu işte dün yayınlarım diye planlıyordum. Bu videonun yayın tarihine göre ama o da yetişmedi. Zaten yetişse de internetim yoktu, yükleyemezdim falan. Onu da Eylül günlüklerinin işte pazar gününe falan büyük ihtimalle sıkıştırırım diye planlıyorum. Bakacağız bakalım. Kendinize dikkat edin. Yarın görüşürüz. Kanala abone olmayı, videoyu izlemeyi, beğenmeyi, yorum atmayı hiçbir şey unutmayın. Dikkat edin.